Herkese merhabalar. Gezginler Kulübü'nde Sarıay Derneği Başkanı Şahan Can Şahan'la birlikteyiz. Başkanım, e, güzel alışkanlıkların içinde e, gezgincilik, gezmek e, nasıl bir alışkanlık? Bunun e, ruha ve bedene faydaları nelerdir? Uzman olarak sizden alalım.
Çok teşekkür ediyorum Turhan Bey. Ee, gezginlik e, hem alışkanlık olarak tavsiye ettiğimiz çok değerli bir e, alışkanlık, çok e, değerli bir e, tutku, hobi, güzel bir şey. Ayrıca da her zaman her yerde olduğu gibi sağlığı etkileyen, e, sadece beslenme, spor, uykuyla sınırlı kalmamalı diyorum. Sosyal faaliyetler, e, çeşitli hobiler e, diyorum. Bunların başında tabii ki gezmek, seyahat, gezginlik çok değerli bir şey. E, gezgin ruh çok anlamlı, önemli, değerli ve e, bu Gezginler Derneği'ni de e, kurucu başkanı, bizim Sarıay Derneğimizin de kurucu başkanı olan rahmetli Orhan Kural hocamız, o anlamda da bendeki yeri e, apayrıdır. Ayrıca Gezginler Derneği üyesiyim e, ve e, destekliyorum arkadaşları da bu e, uğurda. Her zaman e, yanlarındayız. Mümkün olan etkinliklere katılıyoruz. Ee, insanların e, gezgin ruhu taşıması, seyahatler etmesi çok değer, değerli bir şey. Çok farklı coğrafyalarda uyanmaları, o kültürleri tanımaları çok e, paha biçilmez bir şey ve dediğim gibi beden ve ruh sağlığı için son derece anlamlı, kıymetlidir. Herkese tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için biz de teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Sevgi ve selam.